Lan benim kanal normalde artık kötü yorum falan almıyordu. Artık bir bakıyorum kötü yorumlar akmaya <laughs> başlıyor. Lan ne yaptık abi? Sırf dürüstlük yani. Ha, dürüst olmak hayatta bir suç bence. Mesela bir iki yanlış gördüm ben. Söyledim onu, ben suçlu oluyorum abi. Yani hiç kötü yorum gelmeyen birine artık gelmeye başladı. Neyse, kabulleniyoruz. Yani bu alındığımdan falan çekmiyorum bu videoları. Komik olduğu için falan eğlenelim diye çekiyorum bu arada. Bazıları diyor ya böyle olacaksan bırak falan diyor. Oğlum zevkine çekiyorum yani, öyle şey yapmıyorum. Yaptığımız kanalların kanallarına gidip bir şeyler yazmanıza da gerek yok. Zaten konuşup böyle gülüp geçiyoruz yani. Ben yaptığı yanlışları da söylüyorum zaten. Evet, bir önceki videomuza ilk yorum atan Siyahi Kobra kardeşimizi şuraya koyalım. Eğer siz de çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim açıp videoyu beğenmeniz yeterli yani. Bak adam videoyu izlemiş, bir yerden de kesit almış, yazmış, şurası komik demiş, ben de koydum abi. Videoyu izleyin abi, videoyu izleyin, bir şey yazın, anladın mı? Ha, hem onu yazın hem de bunu. Yani iki türlü de çıkacaksınız da öyle yazınca daha iyi oluyor. Çıkmayan kardeşlerim bak, canlı yayın açtım dün, hepinizin ismini okudum. Şimdi evet, ilk yorumumuz Borolo'yu ifşalama lan. Yani Türkçesiyle Borolo'yu ifşalama lan yazmış. Kardeşim ifşalamadık zaten, videoyu izlesen bile izlemiyorsun ki.
Önceki videomuzda bakır ile kömür kırıp çıkan X P ile duvarları genişletmiştik.
Vay.
Şimdi yine madene indim. Güzel, biraz daha kömür çıktı.
Oğlum ne yapıyorsun, evde Minecraft mı oynuyorsun?
Tekrardan seviye atlamama çok az kaldı.
Hayvanların canı yanmasın diye balık, tavuk falan yemiyor.
Bak böyle kardeşlerimizi görünce harbi üzülüyorum. Bak kardeşim birkaç videoyu daha izle, ben senin zaten kafanın içindeki böyle düşünceleri düzelteceğim. Bir şans ver yani. Bir, e, bir sonraki yorumumuz Yağız herhalde G Gayson. Oğlum direkt böyle de söyledin de. Evet, Yağız'ın kanalına bakalım.
꽃향기만 남기고 갔단다.
Oo bak bu iyi. Da, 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 ne, na, na, na. Güzel lafısın bana. Bana gaysin falan dedin de. Abi yapacağım videoya sokan mal. Abi videoyu al diye seviliyorsun. <laughs> Ya sen salak mısın? Ya mal mısın? Ya sen salak mısın? Gitsene ya, bir şey beceremiyorsun. Boksun, anladın mı? Video T V Shorts. Onun böyle ağzından okudum artık o kadar. Sizden gelen rezil anılar.
Hepinize selamlar olsun dostlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz videoma.
Oğlum bu Sempatiko'nun çocuğu mu lan bu çocuk?
Arkadaşlar bugün sizden gelen rezil
Bak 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 bak.
Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hepinize selamlar olsun dostlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz videoma.
<laughs>
Arkadaşlar bugün Punch'tan babaannemizi kovalayacağımız.
Abi yemin ederim Sempatiko C T R L C C T R L V lan kopyala yapıştır.
E, altımıza yapacağımız. Yani önümüzün gözüktüğü.
Oğlum sesi de benziyor lan.
Kafayı yiyebilirsin.
Asıl sen sorumlusun. Biz kurgu değiliz. İstersen Bora abiyle konuş. Sen fanlarına da laf atıyorsun, bize sorumlu diyorsun. Yapma. Bak on tane ünlem. Çok kritik. Kardeşimizin kanalı Mutant Herobrine peşimde. Aha. Borolo'nun yancısıyım. Şu dünyada ikinci efsane avcısıyım. <laughs> Helal olsun kardeşim sana. İşte gerçek Boralo fanı bu kardeşimiz ya. Buna abone olunur aga. Akıllı ol. Sen bebekken Boralo abi video çekiyordu. Ben bebekken. Ben bebekken.
Bu vatan, bu
Torpaq mənimdir deyib, üstündə vüqarla gəzdi şəhidlər.
Ama adam
Əyninə qanından bir köynək geyib,
helal lan, bak güzel söylüyorsun kardeşim. Bana niye laf atıyorsun?
düşmənin yolunu kəsdi şəhidlər. Tək vətənimiz düşməsin dara.
Bak ne güzel Azerbaycanlı kardeşimizsin. Azerbaycan Türkiye şarkısı da söylüyorsun. Şarkı herhalde, şiir ya da. Abi videonu ee, lan bu ne gibi. Ne yaptın şimdi? on, on saniye boyunca bizi beklettin şöyle yaparak. Sonra böyle yaptın. Bak bir tane değişik bir kardeşimiz var. Yusuf diye bir kardeşimiz yazmış. Ve çocuk bu yorumu yüzlerce yorum atmış bak. Hop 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 hop. Abi kafayı mı yedin sen ya? B S beyni Y T. Anana sor. Lan kimse Boralo'yu bulaşamaz lan. Seni Bora abi diyene kadar seni öldürmeyeceğim lan. Bobby bot değil, sen botsun. Seni yeneceğiz. Ramolo, Higüsü, Meybus, Takno, Bamban, Ümit. Hepinize sesleniyorum. Bunu yeneceğiz. Kardeşim beni yenme. Yenme. Teslim oluyorum. Abi şu yoruma bak. Sen kimsin? Boralo'ya laf atarsın, senin e, nokta nokta koyarım. Abi bu nasıl böyle bir yorum yapabiliyorsun? Kuray vallahi bak, internette yıl olmuş <laughs> iki bin yirmi üç, neye güvenip de böyle millete küfür ediyorsun? Hani ben anlayışlıyım, ben küfüre falan böyle dava falan açmam da. Kanka vallahi sıkıntı bak. Yani ileride falan kimseye böyle yorumlar atma. Lan mal, sen kim oluyorsun da Boralo abimizle ilgili video yayınlıyorsun? Yapamazsın. Asıl sen YouTuber mısın? Be ezik mal. Videonu izledim, bir de Boralo abimizin kanalına bakmış. Asıl senin yüz yetmiş üç bin abonen var. Boralo ise bir nokta doksan yedi milyon, pardon bir iki milyon de. Eğer bir daha Boralo ilgili video yaparsan seni Boralo'ya şikayet <laughs> seni Boralo'ya şikayet ederim. Abi lütfen şikayet etme. Lütfen. Boralo edit, Boralo Sigma edit, ee, Bobby on beş kırk beş, tamam, izlemeye gerek yok. Bak bir de yan hesaplarıyla böyle altına yorum yapmışlar. Bak ya seni mahvederim Can Demir, mal adam salak, Boralo abimize ilgili saçma sapan video çekme. Kardeşim bak Can Demir, Boralo ile video çekemezsin. Lan sen kim oluyorsun da Boralo abimize ilgili video yayınlıyorsun? Bir de Boralo ifşa, mala bak ya. Evet mal, bir de Boralo ifşa. Can Demir kardeşim yine gider misin? Bak bak. E, yorumu yazan kişinin kanalına gidin. <laughs> Abonelikler. <laughs> Bana kötü yorum atan. O bari yan hesabınla niye yorum atıyorsun? Niye bu kadar kendini yoruyorsun kardeşim? <laughs> Şu yoruma bak, o iki milyon. Ben artık bir şey demek istemiyorum bu arkadaşlarımız hakkında. Şey demiş bir de, senin yüz yetmiş üç bin abonen var. Nasıl olur da iki milyon aboneli kanala laf atabiliyorsun? Bu nasıl bir yorum abi? Bak şimdi bak şu, şu kanalın da mesela benden daha fazla abonesi var. Ben şimdi bu kanala laf atamıyor muyum? Bak shorts kısmına gir adamın. Annen için abone ol, like at, yorum yap. Baban için ol, abone ol, like at. bir buçuk milyon abonesi var adamın. E ben şimdi bu adamı eleştirsem ne, abonesi benden yüksek olunca o benden üstün mü oluyor? Yani sen insansın, o da insan. Mesela gerçek hayatta beşinci sınıfsın. Ben senin anlayacağın dilde anlatıyorum kardeşim.
Hani bak beşinci sınıfsın, altıncı sınıftaki bir çocuk gelip sana bir tane tokat atıyor. Sen şimdi bu durduk yere vurdu diye hocaya şikayet etmeyecek misin? Şey mi diyeceksin abi bu bu büyük ya, ben bu büyük olduğu için ben buna gidip hocaya şikayet edemem, bunu mu diyeceksin? Hani şu mantığını falan bir düzeltmen lazım. Şu kanala cidden şaka yapmıyorum, şey için demiyorum. Mantığınızı değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Bunun gibi düşünen arkadaşlar varsa. Bunlar şey zannediyor böyle, ben istesem böyle şu an kanalımı istesem bir milyon abone falan yapamam zannediyorlar. Ben taktikleri biliyorum, hepsini biliyorum. Shorts'tan istesem şu an bir tane video atarım, kanal direkt patlar yani, beş yüz altı yüz bin abone olur. Ama gereksiz kardeşim, oradan gelen aboneler bot gibi gözüküyor kanalda. Oradan gelen aboneler normal videoları izlemiyor. Ya ben de biliyorum yani bir milyon abone olmasını, iki milyon abonesine. Bunlar bu devirde zor bir şey değil bu arada. Sen biraz uğraşsan, bunları biraz bilsen sen bile bu yaparsın yani. Yok abi, daha fazla abone, daha fazla. Videoyu izleyip yorum yapsa tamam diyeceğim. Bak hiçbiri ya video başlıklı başlığı gördü ya. Başlığı da niye atıyoruz oğlum? Hani biraz daha ilgi çeksin diye böyle biraz şey atıyorum. Ben orada zaten o yorumu yazanlara onu yazmışım. Adamlar yanlış anlamış, videoyu izlemeden yorum yapmış. Savunuyor. Ah kardeşim ah. Şey diyemeyeceğim. Vallahi artık ben bir anlasam var ya. Yani ileride zaten bu yorumu yazdığına yüzde yüz pişman olacaksın zaten. Görme yorumu bence. Bir şey yapmaya da gerek yok abi. Yeterince baktık zaten. Daha bir şey demek istemiyorum çünkü. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Moralimi bozdun lan.